Köy evindeyim. İp atlamaya gidiyorum. Part 1. Yola çıktım. Üstümü giydim. Çıkıyorum. Hava çok güzel. Terliklerimi giyiyorum. Aşağı iniyorum. Küçük bir ayakkabı değişikliği yapıp hemen geliyorum. Evet, ayakkabılarımı giydim. İpim hazır. İpten sonra ek olarak birazcık basketbol da oynayacağız. Potamdan ip çıkmış. F2 moments later. Evet, taktık. Evet, şimdi ip atlamaya başlıyorum. Bu işte biraz yeniyim. O yüzden gülmeyin lütfen. Güzel atlayamayabilirim. Görünüyor muyum? Evet. Yapamadım. Ya. Birlikte ısındık. Şimdi gerçekten atlamamıza başlayabiliriz. Ya. Omzuma takılıyor. Bunun neden omzuma takıldığını yorumlarda yazabilir misiniz? Evet.
İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. 1-2 saate yeni video gelecektir.